Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Genç Osmanlılarla Lig'in artık 4. gününü canlı olarak yapacağız ve tekrarlara da bakacağız birlikte. Şimdi 11'de 32'yiz. Rakipte 9'da 26, her ikimizin de birer firesi var. Yüzlere bakacak olursak benim gariban köyü savunmuş, gerçekten şaşırdım açıkçası. Şöyle göstereyim, 181 almış adam. Düzenim de buydu yani, şurada şampiyon öldürdüğü için 3 yıldız alamamış. Hemen şöyle tekrarını bir açmış olayım da 4x'te görelim abi. Evet, adam burada şampiyonu öldürdüğü için maalesef ki yani evet, o yüzden 3 yıldız alamamış. Hani baya baya bir geç atmış büyüleri falan filan. Bir de tuzakları iyi çalışmış. O sayede kurtarmışız. Bizden de Ahmet abi saldırı yapmıştı. %79'da kalmış. Yanlış büyü falan kullanmış orada. Ya şampiyonu geri çekecekken sarmaşık atmış diyeyim hani. O yüzden bir tık düşük kaldı yüzdemiz. O yüzden adamlar yüzdeden avantajlı şu anda. Eğer ki 44 yıldız beraber bitirecek olursak. Çok da uzatmayalım. Bir de dünkü savaşı kaybettik. Onu da göstereyim abi şöyle. Ya gerçekten inanılmaz ya. 43 yıldıza 43 yıldız bitti ama gerçekten bu da yüzdeye giden bir savaş oldu. 97-87 idi bizim yüzdemiz. Rakip 99-33 bayağı sağlam. Yani %2'lik bir fark attılar. 2,5'luk aldılar diyebilirim. Neyse, çok da uzatmayalım. Şimdi ben 14 numaraya işaret atmıştım. Hemen şöyle gözcülük yapalım. Daha önce saldırdığım düzen yine aynı şekilde saldırıp almayı planlıyorum açıkçası. Alırım diye de düşünüyorum ya. Alırım diye de düşünüyorum. Şuraya bir tane bebek atacağım. Şu iksir deposu. Şuradaki okçu kulesi, okçu kraliçe görmez umarım ya. Bir tık kenardan bırakacağız neticede. Görmez diye düşünüyorum. Sonra şuradaki yardımcı kulübesine devok atacağım. Hem girişteki hava savunması hem de arka taraftaki hava savunmasını indirip şuradaki rakip minyon prense doğru da orduyu başlatacağız. Çok da fazla uzatmayalım. Saldırıya geçelim. Heyecanlıyım. Umarım faillemeyiz. Hadi bakalım. Şuradan bebek attım. Evet, kraliçe görmedi değil mi? Görmedi. Gayet iyi. Ben hemen şöyle bir bırakayım. Ardından buz golemi arkadaki şeye denk getiremedik. Neyse, sağlık olsun. Hiç problem değil. Hızlı bir şekilde orduyu bıraktım. Girişte minyon prens var. Onu da keselim abi. Kaşla göz arasında indirelim. Güzel güzel. Şimdi şurada kasırga çıkma ihtimali var ama ordu çok hasar yediği için ben şöyle bir yetenek basmak istiyorum. Kasırga da burada çıktı. Çok çok iyi oldu. İşimize geldi açıkçası. Orta kısmı şu anda temizleyeceğiz Zeppelin'le. Kaçarı yok. Güdümlü falan da boşa düşürdük. Hiç kaçarı yok abi. Hızlı bir şekilde klonları çalıştırdık. Oo, işte bu. Şimdi kraliçemiz nerede? Koruyucunun yeteneğine girmiş ama orada ölecek galiba. Seken top falan vuruyor çünkü. Sıkıntı yok. Aslında ben monolit'e aldırabilirim ya. Şuradan bir şampiyon atayım. Evet, çok güzel hava savunması düştü. Birkaç tane ejder de oradan geliyor temizliğe. Monolith'i de aradan çıkarttık. Bizim Minyon Prens de güzel yere dönmüş. Şöyle bir onda yeteneğine basalım. Evet, rahat bir yıldız aldık açıkçası buradan. Güzel oldu. İyi oldu.
Oh, rahatladım. <laughs> Vallahi rahatladım. Tamam yani kraliçemiz öldü ama işini yaptıktan sonra öldüğü için hiçbir şikayetim yok. Şampiyon yine temizliğe devam ediyor. Gidip hava savunmasını da alır mısın? Bence alırsın. Ki ölmedi bile. <laughs> Güzel güzel. Temizliğe şu an yardım edecek. Yaklaşık 1,5 dakikada rakibi üçlemeyi başardık diyebilirim. 3 dakikayı biraz geçecek ama olsun. Hem girişte bebeği bekledim hem birazcık kraliçeyi falan bekledik. Dönmesini falan bekledik. Yani çok da önemli mi? Değil. Rahat 3 yıldız aldık. Aa, arkada ne kalmış? Bir tane şey kalmış. Büyü fabrikası. Onu da zaten şimdi kraliçe alıyor. Gayet iyi, gayet güzel. Tamam. Şöyle 3 yıldız aldık. Ben hemen şöyle hemen bilgisayara bir geçeyim. Bilgisayardan devam edelim abi. 3 yıldızımızı aldık zaten. Şöyle bir dakika. Heh, geçtim. Gayet güzel. Telefonu kapattım böylelikle. Tamam, telefonla işimiz kalmadı zaten. Çok iyi. Şimdi gelelim şöyle ligin durumuna. Ekranıma bir şey açıldı. Onu kapatmam lazım. Böyle kapat dedim, tamam. Şimdi bir numarada Emre abinin savaşı varmış. Onun savaşıyla başlayalım. Birkaç arkadaş böyle analiz videoları da güzel oluyor demişti. Hani böyle diğer klandakilerin de savaşlarına bakıyoruz ya. Kahraman ekipmanlarını şöyle göstermiş olayım. Bu Ejder Ordusu'nun ben de videosunu yapmak istiyorum açıkçası. Umarım ligden sonra güzel bir video yaparız. Bu orduyla gerçekten çok güzel işler çıkartıyor. Hem KS'de hem Efsane'de falan gerçekten çok güzel çalışıyor. Bir de tilkiyle şampiyon yürüyüşünü yapabiliyorsanız zaten yani elinize cuk diye oturacak bir ordu bence. Hadi bakalım. Şampiyon yürüyüş kısımlarını biraz hızlandıralım. Baya baya biliyoruz. Ezberledik zaten şampiyon yürüyüşünü. Evet, geri çağırmayla da aldı. Alt kısımdan şeyi gönderdik. Kraliçe ve uçan kışlayı gönderip ejderleri de şuradan belediyeye doğru döndüreceğiz abi. Şurada devde birazcık yalnız kaldı. Monolit'in menzilinde olduğu için ama yapacak bir şey yok. Prens'te jel var. Koruyucuda yine şey takılı. Hapşırık takılı, olmazsa olmaz zaten. Hapşırık çok güçlü ya. Mecbur kullanacağız abi. Biz kullanmasak adamlar kullanıyor. Burada Minyon Prens yeteneği gitmesin diye erken bir koruyucu bastı. Bence mantıklıydı. Çok güzel bir noktaya döndü çünkü Minyon Prens. Ve oradan güzel bir değer aldı. Şampiyon tekrar kullanmış ve şampiyon ölmüş. Maalesef görmüyor. Ha, şurada bir yerde öldü sanırım. Onun şampiyon olabilir. Sağlık olsun. Ama arkada havaya vuracak çok fazla bir şey kalmadı. Şu iki havası şey var. Havaya vuracak savunma. Onlar da şu anda düştü zaten ve bence güzel bir 3 yıldız almış buradan. Şampiyonun yeteneğini şurada erken patlatmamış olsaydı daha da fazla temizlik yapardı şampiyon ama sıkıntı olmuş mu bana kalırsa olmamış. Eline koluna sağlık. Böyle devam edelim. <clears throat> 2 numarada Samet abiden bir saldırı var. O da şampiyon yürüyüşlü orman binici yapmış. Roket balonla burada temizlik yaptı. Orduyu yönlendirmek için. Güzel bir noktadan da şampiyonu yürütmeye başladı. Tilki ile beraber yürüttüğü için zaten rahat bir şekilde yine temizlik yapıyor şampiyon. Gayet iyi, gayet güzel. İzci 10'a kadar da gelip temizletmiş valla. Çok iyi olmuş. Üst kısımdan da hemen şöyle Tomruk atar, kral, kraliçe ve orduyu gönderdi. Bu taktiği, bu giriş çok beğeniyorum. Ben daha önce de söylemiştim. Çok uygun bir düzenmiş bir de onun için hani bu taktiği yapmak için.
Monolit düşüversin artık. Bir de fırına falan vuruyor ya tomruk atar. Fırında düşürdü. Yani hiç zehir kullanmadan rahat rahat onu da kesebildi. Gayet güzel. Arka taraftaki ateş atar'a bir tane sarmaşık. Şampiyon zaten belediyeyi indirdi. Mızrak atmaya devam ediyor. Yani diğer sarmaşığa bence ihtiyaç bile yok. Kullanmış mı merak ediyorum. Hani ihtiyaç yok şu anda kullanılmasına ama kullanmış olabilir. Yok, kullanmamış. Gerçekten çok rahat savaş çıkarmış. Şampiyon zaten çok güzel yürüdü. Yukarıdaki tomruk hamlesi de bence güzeldi. Kral kraliçeyi dışarı temizlerken ordu da içeriden belediyeyi aldı. Ve rakibi bir tane <laughs> sarmaşık büyüsü hediye etmiş. Eline sağlık. Güzeldi valla. Ekipmanlara bakmadık ama görmüşsünüzdür. Hemen şöyle Jelibon'un saldırısına geçtik. Jelibon da şey ordusunu kullanıyor bu arada. Şampiyon yürüyüşlü ejder ordusunu. Gerçekten bayağı güzel işler çıkartıyor. Bakalım. Evet, sağ, sol taraftan başlangıç yaptı. Nereye kadar gider? Çok yönlü kuleye kadar gidebilir belki. Ah, kasırga tuzaklar. Tilkiyi orada maalesef yaşatmayacaklar gibi. Çok yönlü kuleye geldi. 3 görünmezlik var. Bence alabilir. Alacak, evet. Çok güzel gitti. Çok güzel gitti. Hemen şöyle aldım 2x'e. Buradan da güzel bir şekilde şöyle o ortadan dolaşıp belediyeye doğru gidecek. Zaten kraliçeyi de gönderdi yan tarafı temizlemesi için. Dev dev Pekkalar da gidiyor. Şampiyon da buradan koridor kesmesi için güzel noktadan kullandı. Ejder binicileri bir tık kaydı gitti maalesef ya. Ordu tam olarak içeride kalmadı. Bir de çok fazla okçu atmışlar adamlar kalelere. Bilmiyorum, acayip. Şurada Minyon Prens ama gerçekten oyaladı. Belki 10-15 saniyedir orada okçu temizliğiyle uğraşıyor bizim Minyon Prens. Yine de 3 yıldız engel olmuş mu? Tabii ki de olamamış. Güzel bir şekilde üçlemeyi başarmış rakibi. Murat, eline koluna sağlık. Güzel. Ordu güçlü ya. Bu orduyla hani sadece KS'de değil efsanede de 3 yıldız alıyorlar. E-spor modunda da 3 yıldız alıyorlar. Gerçekten çok güzel ordu. Denemek istiyorum o yüzden. Muhtar da aynı orduyu kullanıyordu. Aynen. Gayet güzel ordu. Hemen şöyle aldık 4x'e şampiyon yürüyüşle başlangıç yaptı. Yine mızrak takılı. Daha sonrasında kullanmak için kitaplar koruyucuda ve dev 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 ok kraliçe de mevcut. Gayet iyi, gayet güzel. Sola mı gider? Evet, sola doğru döndü. Yani monoliti falan alsın diyeceğim de aldı ya bu arada. Ah, şunda bir canı kaldı. Bir roket balon daha atman lazım ona. Kesinlikle düşmesi lazım. Bir roket balon daha gerekli ya. Umarım atar. Alırsa üzüleceğim çünkü inşaatçı yok yanında ama yine de bir tane roket balonu düşecekken değil mi? Niye indirmeyelim ki? Evet, kaleden de buz golemleri falan çıktı maalesef ki onlar çıkmasa iyiydi. Bizim burada yani tek başına giden bir <laughs> Minyon Prens vardı. Kendi kafasına göre takılıyor. Evet, roket balonla beraber çok yönlü kuleyi indirdi. İyi ki orayı boş geçmedi yani. Diğerinde evet hava savunmasını kesmesi için gönderdi. Zehir falan da burada aktif oldu. Çok çok iyi oldu. Orduyu böylelikle daha rahat geçirecek şimdi bu taraftan. Eline sağlık vallahi güzel. Gerçekten güzel saldırmış. Kraliçesi hala yaşıyor. Minyon Prensi yaşıyor. Koruyucusu yaşıyor. Dev dev hayatta zaten. Güzel bir 3 yıldız almış. Şampiyon yürüyüşü temizdi ya bence. Hani oradan Monolith'e kadar gidip temizlik yaptığı için orduyu da güzel yönlendirebildi. Burada Ağızkalı'dan bir 3 yıldız varmış. Hadi bakalım.
Evet, o Tomruk Atarlı giriş. Yine bence uygun bir düzen Tomruk Atar için. Çünkü dizilmiş abi savunmalar, baksana şöyle. O yüzden mantıklı. Şampiyon yürüyüşüyle yine başladı. Zehir Kulesi'nin üzerinden geçip ateş kayasçarı falan alır mı acaba? İlkinin de canı az kaldı ama. Ezci havanı falan. Oy. Çok güzel yere göndermiş var ya. Hakkını verdiğini düşünüyorum açıkçası. Şu girişi bir görelim. Evet, kral, kraliçe, dev dev falan hepsi geldi. Devok'u da attı bu arada bu kısımda. Tomruk Atar şimdi indirmeye başladı. Monolit kesti. Klan Kalesi'ndeki fırını falan da kesecek şimdi Tomruk Atar. Abi çok iyi ya. Gerçekten çok güzel olay yani. Şurada bir tane boşta birim kaldı, canı az. Sinsi Goblin'le falan çıktı, oraya gitti zaten. Kraliçeyi şu anda kaybettik ama ordunun gücü bayağı sağlam. Bir sarmaşık daha var elinde. Bir tanesi de şimdi kullandı. <laughs> O kadar rahat olmuş ya. Evet, harbiden o kadar rahat olmuş. Şu X'e de birazdan açıkta bırakılır. Sadece belediye kapatılabilir bence. Zaten tekliği mekliği her türlü geçer. Aa, tekliği kapattı, bu taraf açıkta bıraktı. Tamam. Hemen hemen aynı mantığa geldi. Hani buradaki şeye vuracak, karaya vuracak savunmaları kapattı. Bomba kuleleri falan filan. Rahat rahat elinde kalan ordu yetecektir. Yani 3 yıldıza. Eline koluna sağlık gerçekten. Temiz temiz üçlemiş. Yine 3 kahraman yaşıyor. Şurada sadece kraliçeyi kaybettik. Eline koluna sağlık. Güzel de. Ekipmanlara bakmayı unuttum ama yine Devok vardı. Dev dev vardı. Gerçi ekipmanlara baktım herhalde ya. Hatırlamıyorum. Şimdi bakalım. Fatih abi de aynı orduyu kullanıyor zaten. Ama bu defa Tomruk Atar girişi görmeyeceğiz. Çünkü böyle hani adam akıllı monolit klan kalesi falan şu kısımlarda değil. O yüzden birlik atışıyla girmeyi tercih etmiştir diye düşünmekteyim. Bakalım. Belediye binasına döndürdü şampiyonu. Güzel. Aslında bu durumlarda hız şişesi daha mantıklı oluyor ama koridoru kesti mi? Yine koridoru kesti valla. Bakalım orduyu nereden başlıyor? Orduyu da sanırım direkt buradan başlatacak. Yok, şu kısımdan şöyle döndürecek. Ya, muhtemelen de orta kısma sarmaşık atar. O tarafı kapatır. Mantıklı. Mantıklı abi. Öfkeli taşıyla beraber kullanıyor. Gayet iyi. Evet, monolit kapattı. Yine dediğim gibi şu orta kısımdan orduyu geçirecek. Kral burayı temizlemeye devam ediyor. Kraliçe orduya dahil olmuş bu arada. Çok güzel. Şampiyon da ordu... Eyvah, kırmızı mayınlar çok çıkıyordu. Bence güzel bir yetenek kullandı. Orduyu buradan attı. Bu nasıl aktif olmadı ya? Çok acayip. Neyse, bir iki tane barbar atsa yetiyor zaten orayı indirmeye. Ama sanırım gözünden kaçmış galiba. Bir tane barbarı kaldı. Oraya kullanmadı. Kaçmış olabilir ya. Ama bir tane zaten Tesla problem çıkaramaz tek başına. En fazla süreden bırakırdı. O da yaşanmamış. <clears throat> Evet, rakip kahramanlar için kelle avcıları geldi. Çok rahat bir şekilde kesti ya kelle avcıları sayesinde. Eline koluna sağlık. Şampiyon zaten önden önden gidip o Tesla'yı indirmiş. Güzel bir 3 yıldız almış. Bence şurada şampiyon temizliği iyiydi ya. Belediyeyi de alması o kısımdan güzel oldu. Hani bu durumda hız şişesi tercih edilebilirdi ama belki amacı o değildi Fatih abinin. Sonradan döndü içeriye. Bilmiyorum. Yine de sağlam bir 3 yıldız. Burada da aynı orduyu kullanmış. Hemen şöyle şampiyon yürüyüş için 4x aldım. Öfkeli taraftan başlangıç yapmış. Depremle böyle savunmaların canını indirmek bence önemli. Hani şampiyon bir tane eksik vuruş yapıyor olsa bizim karımıza daha fazla görünmezlik harcamamız gerekmez yani.
Evet. Hızlı bir şekilde giriş yaptık. Koridoru yine güzel kesti gördüğünüz gibi. Şuradaki savunmaların tamamı düştüğü için orta kısma sarmaşık attığımızda ordunun böyle köyün etrafını tavaf edecek. Güzel bir şekilde planlamış. Kral dışarıdan gitmeye devam ediyor. Orada iç kısımda şimdi belediyeye geldiler. Ben de yetenek, evet koruyucu yeteneği güzeldi ama şu şifacıları keşke yetiler çalmasaydı. Ordunun şu anda ihtiyacı var şifacılara. Şampiyonu falan da canı bayağı bir azaldı. Dahil olun artık be. Abi ne kadar yavaş gidiyorlar ya. Tamam yetileri seviyoruz da yani şu yavaşlık insanı kahreder ya gerçekten. <laughs> Neyse. Buradan da güzel bir 3 yıldız almış. Yetilerin bence orta kısımda belediye erkenden indirmesi iyi oldu. İkinci sarmaşık böylelikle monolitin o tarafı kapattığı için orduyu rahatlattı. Erkenden hasar yemediler. Ve güzel bir 3 yıldız geldi buradan da. Eline koluna sağlık. Güzeldi. Evet. Hadi bakalım. 8 numarada kim var? 8 numarada Ice Golem Emre varmış. Bakalım o nasıl bir saldırı yapmış. Evet, o ejder ordusunu kullanmış. İnşallah kullanacağız biz de. Bakalım şampiyon yürüyüşüyle buradan başlangıç yapmış. Tilki koş. Ya şu tilki ya. Arada bir iyi yapı çalışıyor. Arada bir iş çalışmıyor. Ya baksan öldü bile şimdi tuzak çıkınca. Çünkü canı şurada çok azaldı. Gelmedi şampiyonun arkasından. Neyse. Eyvah, şampiyonu da kaybettik mi? Ya yeteneği patladı pardon. Tamam, şampiyon yeteneği patladı. Ölmedi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet, şampiyonu şu anda konumlandırdı. Sırf Pekka'lar tanklıyorken bir tık daha fazla çalışsın diye bence mantıklı. 10 tane atışında yaptı. Hava savunmasını da keserse çok güzel kesti valla. İyi iş yaptı. Moralis'in orada güzel bir Minyon Prens yeteneği geldi. Belediye, çok yönlü kule, Kayasçar falan hepsi yavaşlatıldı. Elinde roket balon kalmadı. Şuradaki hava savunması maalesef birazcık canları sıkacak. Minyon Prens'e de Prens anka kuşu olduğu için bana kalırsa meteorları daha fazla kullanma şansımız oluyor. Evet, yani şampiyon şurada bir tık daha fazla yürüseydi, tilkisi ölmeyip daha fazla yürüseydi daha rahat bir 3 yıldız gelirdi ama şu anda kahramanlar zaten yeterli olmuş. Dev dev, kraliçe, bebek ejder, anka, hapşırık. Zaten hayvanlar ölmemiş, hayattalar. Onlar temizlik yapıyor. Eline koluna sağlık. Güzel bir 3 yıldız gelmiş. <clears throat> Sadece Ahmet abinin şimdi failini göstereceğim. Onun dışında direkt geçebiliriz. Şurada sadece şampiyonu geri çağıracağım diye sarmaşık atıyor maalesef. Yanlış büyüye tıklıyor. Ya da belki telefonun hatasıdır. Bilmiyorum. Sormadım yani açıkçası. Evet, buradan gönderdi. Şurada sarmaşık atıyor abi. Şampiyonu geri alacak. Yanlışlıkla sarmaşık atıyor. Hem yeteneği gidiyor şampiyonun hem de direkt kendini söylüyor. Kaybediyoruz orada. Geri çağırma falan hepsi boşa gidiyor. Maalesef ki. Onun dışında 2 yıldızı kurtarıp %79'a kadar da çıkarmış. Eline koluna sağlık. Ahmet abi orayı çok rahat üçlerdi yani. Mesela burayı üçlemiş. Aynı orduyu kullanıyor zaten. Az önceki şampiyon şey olmasaydı, şampiyonu vefat olmasaydı aynı şekilde saldırıp yine 3 yıldız Alırdı. Şöyle 4x aldım. Tilki ile beraber şampiyon yürüyüşü devam ediyor. Geri dönmesini evet istiyormuş. Geri döndürdü gerçekten. Güzel. Ezici havan düştü. Şunun da bir canı kaldı da Devoku falan maalesef yokmuş. Roket balon falan destek atar artık oraya. Yapacak bir şey yok. Kralda yılan bilekliği var. Dışarıdan devam edecek. Sarmaşıktan belediyenin üzerinde kullandı. Bence güzel. İkinci sarmaşığı aynı yerde kullanır mı? Yoksa koruyucu yeteneği elinde. <laughs> Hala bekletiyor. O bayağı bekletmiş. Şu anda bastı. Canları tekrar doluyor askerlerin. Gayet iyi. Bayağı bir yılan biriktiği için hani monoliti çok yönlü kuleyi rahat rahat kesmiş. Kral. Vallahi eline koluna sağlık. Ya inanılmaz rahat ya. İşte az önce de aynısı yaşanacaktı. Maalesef ki şampiyon birazcık patates oldu. 13 numarada İshak abiden bir 3 yıldız vardı. O da çok temiz saldırmıştı aynı orduyla. Hemen şöyle geçtik. 4x alalım da şampiyon yürüyüş kısmını. Burada tilki bir tık satışlardaydı değil mi? Evet. Canı bir kalıyor ama burada öldürmüyor o tilkiyi. Ha, şimdi öldü. Belediyenin oraya kadar geldi. Ondan sonra öldü. İşini yaptı en azından. Buradan da zehir kulesini alacak mı? Ah bir iki vuruş lazımdı ama görünmezlik kalmadığı için alamadık. Sıkıntı yok. Hemen şöyle 2x aldım. Devoku bastı buradan. Ardından da uçan kışlayı bıraktı. Hızlı bir şekilde koridor kesiyor ejderler için. Yetenek gelebilir birazdan. Of, bayağı bir ejder kaybettik orada. Yetenek geldi. Ateş atar. Evet, menzilinde değilmişiz ama şu menzilinde olacağız. Bu da birazcık problem olabilir. Şurada bir yerde öfke de basılabilir ya da evet şu anda basıldı. Minyon Prens'e de bastık. Bence iyi gitti yetenek bu arada. Rakip neydi bu? Çok yönlü kuleyi falan aradan çıkartıyor. <laughs> Kraliçeye de bir tane buz golem atıp oradaki savunmaları temizlemiş. Bence mantıklı hamle bu arada ya. O buz büyüsünü atıp rakibin şeylerini temizlemek gerçekten mantıklı hamle. Son olarak da bir tane iksir deposu vardı. Onu da indirdi ve 3 yıldız aldı buradan. Eline koluna sağlık. Hemen şöyle ligin durumuna da bir bakalım. Burayı zaten 13 demiştim az önce. Evet, ligin durumu da bu şekilde. Yani yıldızlar yakın. Bilmiyorum. Her şey olabilir ya. Şunların bir tur yenilmesi lazım diyeceğim de. Adamlar 45 atmış ya. Bunları zorlayacak bir klan var mı? Şu Monkey Business var bizim şu an yaptığımız. Bu Monkey Business da çok sağlam. Hemen şöyle göstereyim. 45, 44, 45 falan atıyorlar. Muhtemelen bugün de 44 atarlar. Başka faillemezler yani. Bizim yani evet yüzdeden dolayı bir kaybımız olacak şimdi. Dünkü de yüzdeden dolayıydı ya. Şansımıza işte. Neyse, sağlık olsun. Onun dışında onları zorlayacak bir klan sanırım yok. En zorlu klanlarla zaten <laughs> ilk 3-4 günde yaptılar. Bir de en son günde var. 14'te 42, 45 atacaklar. Neyse, sağlık olsun. Evet, buraya kadar İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.